Salam dostlar, sizinle birlikte Cartoon Network futbol oynayacağıq. Ən birinci kanalıma abunə olun, like atıb videoları da açmayı unutmayın. Kim o T R T Çocuk videolarıma baxmışsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ama ton kupasıymış. Ama dostlar, indi T R T Çocuk çəkdim. İndi də futbol çəkirəm. Hmm, nə olsam, Azərbaycan olmadığına görə Türkiyə oluram. Robin tabii. Kışkırmasa. Bir tane de. Oo ben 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 ben. Ben bir de. Orada seni. Biraz da. Aa, boz ayı. Bir de kim olsa. Düşünelim. Hayır ya, sen ne ya? Al. Boz ayı. Of. Narıncı. En sevdiğim renk narıncı olduğuna göre ben narıncı. Tam ortaya kadar çatacağım. Suudi, Türkiye vs Suudi Arabistan. Allah aşkına bu ne tür, bu nedir ya? Allah aşkına bir sus sen. Başka di Hop bizim diri de. Gol gelir ha. Hile bu hile de. Biraz seni üzgünüm dostum. Aferin lan sana. Prosun ya. Bizim tarafa atsan. Yanlış tarafa atıyor. Püh, püh. İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Kardeşim hara? İstersen mənə ver. Ha, ha, atacağım. Hop. Mükemmel. Gol gelir, hazır ol. Gol, gol, gol. Gol, gol, gol. Gol, gol, gol. Gol, gol, gol. Oğlum ben de böyle şarkını da yaptım. Pro. Hı? Oğlum bu oyunda proyum ya. Bu oyunda hacker'ım ya. Ona göre ben adıma Hacker Tunar koymuşum. <laughs> Biraz da seni vurayım.
Aman ne canım. Wee. Oğlum hara ki üç saniye iki dəqiqə üç dəqiqəyə keçdi. Puh. Kardeşim bir vermesen, vermesen. Oh. Devre arasında taraf seçilmə. İndi yerlərimizi dəyişdiririk. Qardaşım, topu bir üzünə atsan yaxşı olar, bir də bizə ver. Aa, o bizimdir. Gol gəlir. Ana, alaq, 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 alaq. Alaq. Gol gəlir, hazır ol. Ha! Hop. İşte gol dediğim budur. Budur. otuz dört dəqiqə otuz dört otuz saniye kaldı. Aman. Aça bilmədi. Aman aça bilmədin. Aman. Dostlar, nə olar sizə bax doqquz yüz doxsan doqquz milyon abunə olun. Nə olar? Sizə söz verirəm. İstədiyinizi çəkərəm. Amma mənim tanımadığımlardan yox. Aman. Bu bitən kimi az qaldı, bitir. Bitir. Aman. beş bir, beş bir. Bir saniye kaldı. İzninizle efendim, ben böyle alayım topu ve kaçsam. Kaçma. Ve biz kazandık tabii. Biz kazandık. Sağ ol. Sağ olun dostlar. Ay. Sağ olun dostlar. Video bu kadar idi. Ən birinci kanalıma abone olun, like atıp videoları da unutmayın. T R T Çocuk T R T T R T Çocuk videolarıma kim baxdısa yorumlara yazmayı unutmayın. doqquz yüz doxsan doqquz milyona abunə olmağa hazır olun. Yaxşı, sağ olun.